Aynen ya. İçeriği görme ya.
Valla ona Sezin'le Ayşegül abla ayarlıyor ya.
Adem gel. Dur bir dakika, fotoğraf çekiyor. Tamam abi.
Mahalle sakinlerimizden çok kötü koku geldiğini söylediler bize. Biz de geldik baktık e, şahısa dedik ki bu böyle olmaz. Uyardık e, ama içeri baktığımızda durum çok vahim olduğunu gördük. Biz de gerekli mercilere dilekçemizi yazdık. Onun neticesinde ekiplerimiz bize yardımcı oldular. Şu anki hale görüyorsunuz işte. Şu anda da bir temizlik yapıyoruz. Şahsın zaten e, bir emekli öğretmen kendisi zaten. Ama işte bu hastalık, Allah kimseye böyle bir hastalık vermesin.
Osman abi.
Bu şeyden kestik bakalım. Hadi.
Şuna bak şuna.